Selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, şu an Çanakkale'deyim. Buradayken size küçük bir video çekmek istemiştim. Ee, Y K S iki bin yirmi dörde hazırlanan arkadaşlar için, yani şu anki on birinci sınıf olacak arkadaşlar için, e, kafanıza takılan bazı sorular olduğunu biliyorum şu anlık. E, bunları biraz cevaplamak için bu videoyu çekmek istedim hızlı bir şekilde. Şimdi bu videonun ana teması başlıktan da gördüğünüz üzere, e, aslında bu sene ne yapmalıyız? Yani on birinci sınıflar bu sene sınava hazırlanmak istiyorlarsa nasıl geçirmeliler senelerini? Şimdi bu videoda ilk başta ben kendi on birinci sınıfımı kendim nasıl değerlendirdiğimi ilk başta size anlatacağım. Sonrasında da sizin yapabileceğiniz, sizin yapmanız gereken şeylerden bahsedeceğim. Ya şöyle bir laf vardı, hep de duymuşsunuzdur. Ee, sınava kazananlar genellikle on birinci sınıftan başlar çalışmaya diye. Ki bence de çoğunlukla bu böyle. on ikinci sınıftan başlayıp da kazanan elbette oluyordur ki oluyor. Ee, ama buradaki önemli olan şey, siz on birinci sınıfta çalışmaya başladığınızda elinizde konu çalışmak için, pratik yapmak için, öğrenmek için çok daha fazla vakit bulunuyor ve çok daha az stres yapıyorsunuz bence. Ee, ben on birinci sınıfta çalışmaya başlamanın çok fazla faydasını gördüm gerçekten. Bu faydaların en büyüğü kesinlikle on birinci sınıf konularını on birinci sınıfta bitirmem, bitirmemdi. Merak etmeyin, bunların hepsini çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi on birinci sınıfta ben ne yaptım? İlk bir bunu anlatmak istiyorum sizlere. on birinci sınıftayken ben, e, ilk başta başladığımda aslında sağlam başlamıştım. Bir dershaneye yazılmıştım on birinci sınıfın başında. Ve iki haftada bir T Y T denemelerimiz oluyordu. Aynı zamanda üç haftada bir veya ayda bir o zamana kadar işlediğimiz on birinci sınıf konularından A Y T denemesi tarzı bir şey oluyorduk biz. Ya tüm A Y T konularını kapsamıyordu bu deneme. O zamana kadar işlediğimiz konuları kapsıyordu. Ee, yani en azından ayda üç dört deneme çözüyordum ben on birinci sınıftayken. Belki birazcık daha az. Ee, bu on birinci sınıfın ilk yarısıydı. on birinci sınıfın ikinci yarısında ise, e, biliyorsunuz iki bin yirmi senesinin, e, Mart ayı gibi pandemi başladı. Ve ben de o zaman on birinci sınıftaydım. on birinci sınıfın ikinci yarısında ben pandemi başladıktan sonra motivasyonumu tamamıyla kaybettim. Bunları önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ve ben yaklaşık iki iki buçuk ay kadar bir süre neredeyse hiç ders çalışmadım. Yani Mart ayından, e, Mayıs ayının sonlarına kadar ben neredeyse hiç derslerime bakmadım. Sonrasında da bazı videolarımda bahsetmiştim. Bir çalışma programı kurdum kendime ve sırasıyla ilk başta on birinci sınıf konularını tekrar edecek şekilde, sonrasında T Y T konularını bitirecek şekilde, e, bir program hazırladım. Benim genel olarak on birinci sınıfım böyle geçti. Şimdi sizin ne yapmanız gerektiğinden şimdi bahsedeceğim. on birinci sınıfta aslında temel olarak odaklanmanız gereken şey on birinci sınıf konularını on birinci sınıfta bitirmek. Bu lafı gerçekten çok duyuyoruz. Ben de çok fazla duyuyordum. Ama gerçekten yapılması gereken şey bu.
Çünkü on ikinci sınıfa siz geçtiğinizde veya yaz tatilinde, ilk başta yaz tatilini anlatmaya başlayayım mesela. Yaz tatilinde siz T Y T çalışmak isteyeceksiniz. Çünkü seneye ben T Y T ile T Y T'yi bilecek şekilde başlamak istiyorum diyebilirsiniz ki ben öyle yapmıştım mesela. Yazın çoğunlukla T Y T çalışmıştım. Yazın T Y T derdiniz olacak. Sene başlayacak, on ikinci sınıf konularını öğrenmeye çalışacaksınız. Aynı zamanda T Y T netleriniz düşecek belki, onları yükseltmeye çalışacaksınız. T Y T'de kalan konular olur, onları çalışacaksınız. Bu konu yoğunluğunun içerisinde, bu çalışma yoğunluğunun içerisine bir de on birinci sınıf konularını eklemeyin derim bence size. Ee, yapabiliyorsanız ki yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim, on birinci sınıfta on birinci sınıf konularını tamamıyla bitirin. Ben mesela çok büyük oranda bitirmiştim. Sadece elektrik konusu kalmıştı. Elektriği de ben yaz bitmeden bitirdim zaten. Ee, birinci tavsiyem size bununla bu, bu olur. Gerçekten çok klişe bir laf. Gerçekten kesinlikle biliyorum. Çünkü bana da bunlar söyleniyordu. Ama on birinci sınıf konularını on birinci sınıfta bitirirseniz seneye çok rahat edersiniz. Yapabileceğiniz ikinci şey ise T Y T denemelerine yavaşça başlamak. Ee, bazılarınızın T Y T konuları bitmemiş olabilir. Ki benim de bitmemişti on birinci sınıfta. Dediğim gibi ben on ikinci sınıftan önceki yaz, yaz tatili içerisinde bitirdim T Y T konularımı. Ee, onlara da yaz tatili çalışma programı videomda bahsetmiştim bu, bu sürecimden detaylı bir şekilde. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz. Ee, T Y T konularımı ben o yaz içerisinde bitirdiğim için şu an T Y T konularınızı bitirmediyseniz üzülmeyin, sıkıntı yok. Ee, sonradan da halledilebiliyor bunlar. Temeliniz olmasa dahi, ki benim temelim yoktu. Ben dokuz ve onuncu sınıfta neredeyse hiç ders çalışmadım veya dinlemedim. Ee, yani temeliniz olmasa dahi yaz tatili içerisinde sıkı bir çalışmayla bitirilebiliyor T Y T. Ama yine de, e, en azından pratik kazanmak amacıyla T Y T sınavı nedir, nasıl çözülür, sonrasında paragrafta nasıl gelişirim, problemler nasıl çözülür, bunlara biraz daha iyi alışabilmek için yavaştan on birinci sınıf konularınızı bitirebileceğinizi düşünüyorsanız, dediğim gibi ana, e, amacınız on birinci sınıf konularınızı on birinci sınıfta bitirmek olsun. Düşünüyorsanız T Y T konularınızla yavaş yavaş çalışmaya başlayın ve arada sırada T Y T, T Y T denemesi çözün. Yapmanız gereken veya size iyi olabilecek üçüncü şey ise hızlı okuma ve zihin haritası yapmak. Bunlar hakkında detaylı video serileri paylaştım ve paylaşmaya devam ediyorum. İsterseniz onlardan bu zihin haritalarını ve hızlı okumaları öğrenebilirsiniz. Ee, ileriye yapacağınız çok büyük bir yatırım olur bu sizin için. Çünkü zihin haritalarına ve hızlı okumaya insanların girmesin, girmemesinin en büyük nedeni vaktim yok, bundan sonra vakit harcamıyorum ifadesi. Ve bundan sonra aslında sizin çok büyük bir vaktiniz var önünüzde. Yaklaşık iki seneniz var. Ve bu iki senenin içerisinde siz şimdiden bunları öğrenirseniz seneye çok büyük bir yatırım olacaktır size ve hiçbir şekilde zaman harcamış gibi hissetmeyeceksiniz. Sadece artılarını göreceksiniz bunların. O yüzden vereceğim üçüncü tavsiye kesinlikle zihin haritalarına ve hızlı okumaya başlamanız gerektiği. Başka bir tavsiyem ise günlük kitap okumak. Bundan önceki videolarımda da bahsetmiştim ama ben günlük kitap okumaktan çok büyük verim aldım. Benim paragraf netlerimin gelişmesinde, dil bilgisimi, dil bilgimi iyileştirmemde, sonrasında aynı zamanda mesela tarihsel kitapları okuduğumda tarihi bilgimin genişletilmesinde çok büyük faydası olmuştur bana sınav senemin içerisinde. Ben sınav senemde her gün yaklaşık yarım saat kırk beş dakika kadar kitap okudum.
E, ve bunu size de tavsiye ederim. O kadar fazla olmasa bile bunu her gün devam ettirmenizi öneririm sizlere. Ve şimdiden bir kitap okuma, okuma alışkanlığı kazanmanız ileride çok büyük fayda sağlayacaktır size. Çünkü kitap okudukça anlama oranınız gelişiyor. E, metinleri daha iyi anlayabiliyorsunuz, daha hızlı ka- kavrayabiliyorsunuz. Ve bunlar da kesinlikle T Y T ve A Y T'de bize çok yardımcı oluyorlar. Yapabileceğiniz beşinci şey ise yavaştan paragraf çözmeye başlamak. Aslında kitap okuyorsanız paragraf çözmenize çok fazla gerek var mı emin değilim. Ama yine de ben arada sırada haftada bir, iki haftada bir en azından bir birkaç test paragraf çözüyordum on birinci sınıftayken. Ki sonradan da artısını gördüm gerçekten. T Y T netlerimde belli bir artış gördüm. Hem kitap okumaktan dolayı hem de paragraf çözmem, çözmemden dolayı. on birinci sınıfta benim T Y T netlerim hiç yüksek değildi. Bundan da önceden bahsetmiştim. on birinci sınıfın ortalarında benim T Y T netlerim kırk beş elli civarındaydı. on birinci sınıfın sonunda ise altmış altmış beş civarında net, netlerim vardı. Yani yine de size yardımcı olabilecek şeyler bunlar. Dediğim gibi bu videoyu ben çok kısa bir şekilde çekmek istedim. Çünkü sizin de bu videoya çok ihtiyacınız olduğunu biliyorum yakın zamanda. O yüzden bu videoda dediğim gibi temel olarak vurgulamak istediğim şey on birinci sınıf konularınızı on birinci sınıfta bitirin ve hızlı okuma ve zihin haritalarına başlayın. İlerisi için çok büyük bir yatırım olacaktır bunlar sizin için. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda, sonraki dönemde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.